Diyale'de uyuşturucuyla mücadele ve silahsızlanma için aşiretlerden destek geldi. Silahların yalnızca devletin elinde toplanması ve güvenlik güçlerinin uyuşturucuyla mücadelesine destek sloganıyla Diyale Aşiret İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Aşiret İşleri Birimi tarafından Diyale'de geniş katılımlı bir aşiret konferansı düzenlendi. Konferansa İçişleri Bakanlığı Aşiret İşleri Müdürü Tümgeneral Hukukçu Selman Hasnavi, Diyale'deki birçok aşiret lideri ve güvenlik birimlerinden temsilciler katıldı. Konferansta silahların yalnızca devletin kontrolünde olması, uyuşturucuyla mücadele, insan ticaretinin önlenmesi ve topluma sonradan görülen olumsuz alışkanlıklarla mücadele konuları ön plana çıkarıldı. İçişleri Bakanlığı Aşiret İşleri Müdürü Tümgeneral Hukukçu Selman Hasnavi, konferansın amacının Diyale halkına hizmet etmek üzere önemli konuların ele alınması olduğunu vurguladı.
من أجل مناقشة ملفات مهمة شأنها من شأنها تخدم خدمة.
Toplumsal barışı korumak amacıyla önemli dosyaların ele alındığı bir konferansı düzenledik. Bu dosyalar arasında uyuşturucu belasıyla mücadelede aşiretlerin büyük rolü, güvenlik güçlerine uyuşturucu tacirleri, dağıtıcıları ve kullanıcıları hakkında bilgi verilmesi ve bu tehlikeli beladan uzak durulması yer almaktadır. Ayrıca toplumda kök salmış asılsız düşünce ve inançlarla mücadelede aşiretlerin toplumsal barışın korunmasındaki önemi, silahların yalnızca devletin elinde olması gerekliliği ve aşiret mensuplarının silahlarını U R elektronik platformda kaydettirmeye teşvik edilmesi gibi konularda değerlendirildi. Gerçekten de Diyale'de güvenliğin sağlanması konusunda aşiretler ile güvenlik güçleri arasında büyük bir işbirliği olduğunu gözlemledik.
Konferansın sonunda güvenlik kurumları ve aşiretler arasında işbirliğinin güçlendirilmesi konusunda fikir birliğine varıldı.
أكدنا على الاستمرار في المنهج الموضوع والذي مارسناه منذ.
Uzun zamandır belirlenmiş olan yöntem doğrultusunda devam edilmesi gerektiğini vurguladık. Bu da uyuşturucu belasının her türüyle ister kullanım ister alım satım olsun mücadele etmektir. Özellikle kendi aşiret mensuplarımız arasında bu işle uğraşanlara karşı sert aşiretsel kararlar aldık.
خصوص ظاهرة المخدرات، الظاهرة المخدرات مسيطر عليها من قبل.
Uyuşturucu olgusunun güvenlik güçlerimiz ve aşiretlerimiz tarafından kontrol altına alındığını, yapılan konferanslar ve halkı bu konuda bilinçlendirme yoluyla sağlandığını ifade ettik.
هدفنا من عقد هذا المؤتمر نحن كشيوخ العشائر.
Bu konferansı düzenlemekteki amacımız, biz aşiret şeyhleri olarak silahın sadece devletin elinde toplanması için güvenlik güçlerinin tüm birim ve oluşumlarıyla işbirliği yapmaktır. Çünkü yetkili olmayan kişilerin elinde silah bulunması ve silah taşınması sorunlar yaşatır ve ülkenin güvenliğini tehlikeye attırır.